Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte söyle lan.
Five Nights at Freddy's oynayacağız arkadaşlar. Şunu bir aç. Radar map. Ama bunu kapat. Hile bu.
Hile aç. Ha.
Açma.
Ha?
Açma açma.
Bunu onun için.
Hayır la açma.
Kanka görmem lazım.
Açma açma.
Niye?
Korku. Korku gidiyor öyle. Ben de kapattım bak. Ya açma lan. Korkak.
Sen bana korkamadın lan. Ondan kapattım. Arkadaşlar Serhat kaçıncı gecede?
5.
Serhat 5. gecede. Bakın. Şöyle hemen yüzümü de açalım. Şöyle arkadaşlar. Serhat göster. Bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar ters çevirip görebilirsiniz. Serhat 5. gecede. Bakın orada yani ters çevirin Light 5'i görürsünüz. Gördüm, ben de böyle ben de dedim. Arkadaşlar para yatırdık.
Evet.
Kaç para lan?
26.
Evet arkadaşlar ben ikinci gecem. Bakıyorum ya şimdi.
Reklam açacak kendi kendine açacak.
Nasıl? Arkadaşlar şöyle.
Ben Five Nights at Freddy's 2 oynuyorum.
Arkadaşlar Serhat'ta 2 de var. Ben 2'yi yüklemedim. 2'yi bugün yükledim değil mi?
Hı. Ama 2 APK.
Tamam zaten. Ha doğru.
Bu yalan söylüyor arkadaşlar. Biri de APK. Bu da APK.
Ne? Şaka. Bir insan.
<laughs> Bir insan değil mi bu? Şimdi Golden Freddy'yi 20 olarak yapacağız. Sadece Golden Freddy ve Foxy ile uğraşacağız.
Arkadaşlar bakın. Chica ile Bonnie var ya. Chica ile Bonnie bana çok şey atıyor ya. Chica arkadaşlar ilk geceden bana öyle bir saldırıyorlardı ki.
Çok korktum, bir anda önüme Golden Freddy geldi.
Bu kadar.
Ki. Bak bendeki bu oynayış. Ana.
Arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar birisi hareket ediyor.
Dur bekle.
Arkadaşlar Chica gitti. Lan.
Git buradan pis Foxy seni.
Chica ne yapıyorsun burada? Bakın arkadaşlar. Bak bu Chica'nın içinden geçeceğim. Bakın arkadaşlar bu Chica.
Oo, çok korktum. Golden Freddy geldi.
İşte bana bu geldi.
Çok korktum. Çok korktum.
Hangi Freddy Golden mı?
Oldu.
Şu an kimsin?
Birisi hareket edecek.
Ya gitsene Foxy pis diye.
Hayır ya, birisi altı kemde birisi hareket ediyor.
Allah kahretsin. Aa, saat 2.
Çık halen burada.
Allah senin belanı versin nerede?
Oy! Allah ben.
Oğlum kapıyı kapatacaktın.
Oğlum Bonnie'nin geldiğini nereden bileyim?
Chica. O. Işıkları açıp.
Game over. Arkadaşlar Bonnie geldi bana bir jumpscare attı. Bakın daha.
Bonnie değil Chica.
Bonnie attı kanka.
Bonnie mi?
Bonnie attı. Chica yaklaşıyordu, Bonnie attı. Arkadaşlar ben şunu açayım ya.
Bak nereden diyeceğim biliyor musun? Hani soldan bakacaksın. Bak taktik ne biliyor musun? Sağ, sağ sol ışıklar, sonra kamera.
Arkadaşlar ben daha yeni yükledim yani. Ben bir şey bilmiyorum. Serhat tabi her kim biliyor. Hani lan açmamışsın ha? Açmışsın.
Hayır bu iki. Bunu da açmam gerekiyor. Şaka şaka açmam gerekiyor ama açtım.
O birisi hareket etti.
Ama sürekli ben ışık tutmak zorunda mıyım? Evet.
Bonnie 1'e geçti. Arkadaşlar Foxy burada.
Ve FNF 1'de şeyin Golden Freddy'nin gelmesi çok nadir bir şey FNF 1'de.
Freddy burada. Chica da burada. Zaten Bonnie de burada. Şu an
Korkmuyorum küçük Golden Freddy bir gelmesen ya.
arkadaşlar şu an kimse gelmiyor. Serhat iki kapıyı da kapattım. Ne olacak şimdi?
Şarjım biter.
Bitirse ne olur?
Onun adı senin ananı benler bitince.
O zaman aç.
Ya gitsene lanet Foxy.
Oy bu kanka bunu kapat. Bonnie gelmiş kanka.
Ah.
Bonnie 2 geldi. Kapıyı kapattım. Serhat piçe bak.
Aa jumpscare yedim. Boku yedim. Jumpscare atacak. Boşuna yapamıyorum jumpscare.
Bakın arkadaşlar. Bak. Jumpscare. Arkadaşlar ikide bir benim Bonnie.
Bu kadar zorlanamazsın ya.
Kanka ben daha yeni yükledim. Nereden?
Bak senin için 5. geceye geçerim.
Arkadaşlar full Bonnie benim amına koyacağım Bonnie ya. Full Bonnie bana jumpscare atıyor.
O sırada bir yandan Mişa'nın aklında ben bir PUBG kanalıyım. Geliyor. Yeah.
Hakikaten lan ben bir PUBG oğlum, ben niye film diye satıyorum anlamadım.
Niye kapatıyorum?
Ne bileyim yanlışlıkla oldu.
Ama bak Bonnie direkt hareket etti.
Oğlum bak Bonnie, Foxy yer. Foxy. Amına koysunlar Foxy.
Bak Foxy burada olmayınca yani her şey açık. Foxy de burada olmayınca çabuk sol kapıyı kapat. Bakayım ben de
Sol kapıyı kapattım.
Oğlum, gelince adam.
Hı. Nereye gelince?
Oraya. Niye?
Oha Bonnie'ye bak kanka.
Ne oldu?
Bonnie birden geldi. Serhat bir şey ya. <laughs>
Tamam.
Tam Bonnie gitti. Bonnie 3'e gitti.
Abi Chica ve Bonnie direkt harekete geçmiş.
Kanka en çok kapıyı kapattım. Bonnie dibimde kanka, kapıyı kapattım.
Fonga'ya bir jumpscare.
Bak. Bonnie şu an kapıyı tıklıyor.
Tamam sus. Ağzını siktirme bir burada. Bir dakika.
Arkadaşlar Bonnie halen burada. O yüzden kapımı kapalı. Oo Foxy.
Üçü de hareket etmiş.
Kanka kapı kapalı oldu halde halen Bonnie gitmiyor ya.
Gölgesinden anlarsınız. Gölgesi var mı? Var.
Of of. Aa, oha lan Bonnie. Hadi yallah aslan. Tamam Bonnie 1'e gitti. <laughs> Ne bakıyorsun lan?
Oğlum ikinci kere güldü bu Freddy.
Şu an arkadaşlar Foxy yaklaşıyor bana. Bonnie ile Chica halen orada.
Soldan Bonnie Bonnie saldırdı. Gitti. Ben de hemen gidiyorlar, sen de gitmiyorlar.
Kanka Bonnie'yi görecek de Bonnie bir sal.
Kapat kapıyı.
Ben de şu an kimse gelmedi. Bonnie hareket etti. Ne bakıyorsun lan dur. Bak kanka bana Bonnie çok şey atıyor ya. Bana çok Bonnie oynuyor.
Sağdan şu an kimse gelmiyor. Freddy. <laughs> Çok.
Fox ben senin ilgini.
Kanka bu sefer Chica çok rahat ya. Kanka ben bu geceyi geçeceğim ya.
Abi 3 kişi saldırmak adamlık mı lan?
Yaklaşmış. Bonnie yaklaşmış. Bak. Bonnie tam bir piç oğlum ya.
Ya Allah'ım yine var ya.
Ya Bonnie git ya.
Almıyor. Hadi bunu yemedim, izleyeceğim, yemek izleyeceğim.
Anne bek. Chica da sağdan geliyor adamlık mı lan?
Al bu kepçeni.
Ha.
Ne
Chica da sağdan geliyor adamlık mı?
Gel kepçeni ye.
Tamam hadi. Arkadaşlar Chica da sağdan geliyor. Şu an sağa bakma. Hayır Serhat. Serhat.
Ne oldu?
Chica ile Bonnie sağdan yaklaşıyor.
Bir kere bunu sağdan gelemez mi? Boş yapmayı bırak.
Sağdan ve soldan geliyorlar. Birisi gelecek. Bonnie gitti.
Foxy. Pardon Freddy. Gidersen sana 3 lira veririm.
<laughs> Arkadaşlar diyor ki Foxy Freddy gidersen sana 3 lira veririm.
Bir de Chica geldi.
Kanka Chica böyle. Bekliyor bir saat. Bonnie sen geri mi geldin?
Tamam gittiler.
Kapat kapıyı. Ne bakıyorsun lan? Kanka Bonnie bana çok uğraş atıyor. Şu an sana kapıya odaklanmam lazım. Çünkü dibimde birisi. Oğlum bak. Chica ikide bir aynı yerde duruyor lan. Chica git. Git 7 kamera. 7. kameraya git ama.
Ben bok yedim.
Kanka bak şuna bak şuna. Freddy hiç hareket etmiyor. Allah'ın delisi ya. <laughs> Tipe bak.
Çünkü 3. gecede hareket etmeye başlıyor.
Tamam. Kapıyı şöyle açalım. Şuraya gidelim.
Ben çok büyük bok yedim.
Kapıyı kapat. Chica dipte.
Freddy atak yaptı.
Tam Chica gitti.
Bana Freddy tecavüz etti.
Bonnie geldi.
<laughs>
Şu an arkadaşlar Bonnie ile
Arkadaşlar bana Freddy operasyon çekti.
Arkadaşlar şu an bana Bonnie ile Freddy bana çok şey çekiyor ya.
Chica.
Kanka Chica gitmiyor oğlum, bir saattir burada.
Alt kata in. Sonra Bonnie geldi. Kapıyı kapattım. Serhat Bonnie geldi. Bakayım gitti mi?
Bu sefer şöyle bir şey yapacağım.
Yok gitti. Evet.
Yani bütün kapıları kapat. Kamerayı da aç. Zaten pezevenkler hemen hareket etsin.
Ben de böyle yapayım. Ha? Niye?
Ben şu an hileyle bitireceğim. Olmuyor.
Serhat enerjim 23. Oo, Bonnie yerine geldi. Maması. Oha lan.
Aa, hareket etti.
Bonnie. Hop. Bonnie burada. Bonnie hareket edecek galiba.
Ne direkt buraya
Kanka Bonnie çok hareket ediyor değil mi? Ben de Bonnie. Chica bir saat duruyor yani. Chica iyi.
gel.
Bende de aynı tip var. Tam kapıyı kapattım. Ne bakıyorsun lan? Ne? Serhat. Ne? Gitti mi lan? Gitmiş. Şu an rahatız. Arkadaşlar Bonnie çok oynayacak bana. O yüzden ben şurada bekleyeyim. Bonnie bana çok oynuyor. Arkadaşlar gece atlatıyorum. 13 dakika oldu video ya.
Bir gece geçemedim. Bak burada kamera yok. Kamera çekmiyor kitchen'da.
Arkadaşlar Bonnie geldi. Bonnie kapının önünde. Bonnie sen çık git.
Bak burada şu an çık ama biz göremiyoruz.
Evet bak.
İşte.
Bende de aynısı var. Bak. Chica şu an burada ama göremiyorum.
Yemek yiyor çünkü.
<laughs>
Bunu gelmemiş ki, sen niye kapıyı kapattın?
Kanka Bonnie gelecek.
Ya şarjım bitti. Al. Şarjım bitti diyor enerji.
Geçemedim.
Bok yedin bence.
Geliyorlar.
Jumpscare yedin sen. Evet. Jumpscare yedim. Belli.
Kanka ama şarjım sıfırdı.
Kesin lan.
Altıncı. Yeah!
Yeah, üçüncü gece şu an.
Çıkayım mı? Yoksa
Çık çık. Devam ediyorum sabah.
Arkadaşlar üçüncü geceyi de şöyle, arkadaşlar üçüncü gece yarın gelecek.
Freddy hiç saldırmadı ha.
Arkadaşlar üçüncü gece yarın gelecek. Üçüncü gecenin gelmesini istiyorsanız Like atın, abone olun ve
Çık. Bak şimdi.
like atıp abone olun ve yorumları açın.
İzle.
Yorumlarda arkadaşlar bekliyorum cevaplarınızı. Nasıl?
Yeah.
Evet, iki gece kaybettim. Ama sonra kazandım arkadaşlar. Olayı anladım ve kazandım. Serhat diyordu jumpscare yedin, aa sıçtın diyordu. Sonra gört oldu. <laughs>
Aslında sıçacaktım. Son anda kurtuldum.
Niye?
Çünkü şarkının son müziği geliyordu. Son kısmı yani.
Niye? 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 Evet arkadaşlar. Serhat'ın şu an durumunu göstereceğim. Serhat göster lan.
Niye?
Arkadaşlar Serhat daha yüzde yüzde. Ben neydim? Ben geçtim. Arkadaşlar PUBG kanalı olduğum halde ne yaptım? Fre Fre Fre. Arkadaşlar böyle çok nadiren böyle videolar atabilirim. Bazen Brawl Stars çok nadiren. Bazen Roblox ama en çok PUBG videosu gelecek. Buna emin olun.
O zaman hepinize görüşürüz.
Oğlum daha videoyu öyle ben kapatmıyorum. Görüşürüz. Yapmıyorum ben. Evet arkadaşlar videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.
Abone olun.
Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla yaptım. Görüşürüz. Arkadaşlar ya da yorumlara bir şey yazar mısınız? Ben artık kapatmamı nasıl yapayım?
120 dolar verdiler.
Arkadaşlar görüşürüz. Mutlu kalın. Her zaman kanala aktif olun.